Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pınar. Bugün sizlerle yemek dışında yemeni kenarı yapacağız. Umarım beğenerek yaparsınız. Çok kolay ve çok basit, yeni başlayanlar bile kolaylıkla yapabilir. Bakın şimdi size göstereyim. Bakın. Yelpaze modeli yapacağız arkadaşlar. Evet. Ütüleyince tabii ki daha güzel duracak. Evet, modelimize başlayabiliriz. Göstereyim. Yeni başlayanlar bile rahatlıkla yapabilir bu modeli. Benim siyah yemenim vardı. Sarı çiçekliydi. O yüzden sarı renk çalıştım. Aralara on bir tane yuva yaptım. Şimdi modelimize başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekiyoruz. Modelimizin tersinden bu yuvanın içine girip tekrar yuva oluşturuyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Modelimizin düz tarafından tığımızı iki kere doluyoruz. Ve dört seferde çıkıyoruz arkadaşlar. iki kere doluyoruz. dört seferde çıkıyoruz. Evet. Bu şekilde dört oldu. Buraya on dört tane trabzan yapacağız yuvanın içine. beş, altı, yedi. iki kere doluyoruz. dört seferde çıkıyoruz. sekiz. Sanırım sekiz. Sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tığımızı iki kere doladık. Yuvanın içine girdik. dört seferde çıktık. on dört tane bakın trabzan oluşturduk. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Burada hep dört tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Modelimizin tersinden bu ilk trabzan değil, ikinci trabzanın içinden yuvamızı oluşturuyoruz. Tığımızın üstüne almıyoruz. bir, iki, üç zincir. Bakın trabzanın arasına giriyoruz bir sonraki. bir, iki, üç zincir.
bir, iki, üç zincir. Trabzanın arasından küçük yuvalar oluşturuyoruz arkadaşlar. on dört tane trabzanın arasında on iki tane yuvalar oluşacak. bir, iki, üç zincir. Bir sonraki trabzan bir, iki, üç zincir. Minik minik yuvalar oluşturuyoruz. Daha sonra bu yuvaları doldurmaya başlayacağız. Evet. bir, iki, üç zincir. Trabzan arasından girdik. bir, iki, üç zincir. Ve son trabzanın arasından giriyoruz. Bu şekilde minik minik yuvalar yapmış oluyoruz. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Modelimizin düz yüzünde. Bu yuvanın içine sık iğne yapı giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bu sık mod şeyin yuvanın içine giriyoruz ve sık iğne ile kapatıyoruz. Bir sonraki yuvanın içine sık iğne ile giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yuvanın içine giriyoruz ve sık iğne ile kapatıyoruz. Diğer yuvanın içine giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yuvaya girdik ve sık iğne ile kapattık. Diğer yuvanın içine sık iğne ile girdik. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yuvaya girdik. Pimpiriklerimizi oluşturuyoruz ve sık iğne ile kapatıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde pimpirikler oluşturacağız arkadaşlar ve yelpaze modelimiz ortaya çıkmış olacak. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yuvaya girdik, kapattık. Sık iğne ile kapatıyoruz arkadaşlar. Diğer yuvaya sık iğne ile girdik. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yuvanın içine girdik ve sık iğne ile kapatıyoruz. Bütün yuvaları bu şekilde dolduruyoruz arkadaşlar.
Evet. Sık iğne ile girdik. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Aynı yuvanın içine giriyoruz ve sık iğne ile kapatıyoruz. Tığımızın üstüne ip almıyoruz arkadaşlar. Yuvaya girdik. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Evet. Pimpiriğimizi oluşturduk ve sık iğne ile kapattık. Diğer yuvaya girdik. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Pimpiriğimizi oluşturduk. Sık iğne ile kapattık. Diğer yuvaya girdik. beş zincir ve sık iğne ile kapattık. Son yuvamıza sık iğne ile giriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Yuvanın içine giriyoruz ve sık iğne ile bu yuvamızı kapatıyoruz ve pimpiriklerimiz bu şekilde oluşmuş oluyor arkadaşlar. Bakın, yelpaze modelimiz ortaya çıktı. Şimdi burada buradaki trabzanın içine altı tane de sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane yaptıktan sonra bu yapmış olduğumuz yuvanın içine giriyoruz. Sık iğne ile kapatıyoruz. En son bakın şurada da bir yuvamız var. O yuvanın da içine giriyoruz. Sık iğne ile kapatıyoruz. Ve yelpaze modelimiz olmuş oluyor.
Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekildeydi. Umarım beğenerek siz de yaparsınız. Dediğim gibi yeni başlayanlar için de kolay bir model oldu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.